Bakın TV Net bu hususta bakıyorum da televizyonlara falan, yine TV Net daha çok İran Şiası üzerinde isim vererek haber yapan TV Net'i gördüm. Uyduları çoğunu takip ediyor, uydu televizyonu çoktur, hepsi takip edemem. TV Net'i gördüm. Mesela 13.12.2016, 17.14'te ben denk geldim yani. Mezhepçi İslam düşmanı, Mezhepçi İslam düşmanı İran Cumhuri İslam Gazetesi diye haber yaptı. Mezhepçi İslam düşmanı. İran'a İslam düşmanı demiyor kimse. Mezhepçi İslam düşmanı Cumhuri İslam Gazetesi Halep hür kaldı diye manşet attı. Şu anda Halep hür kalmış. Kadınlara tecavüz edilince, çocuklar boğazlanınca, kesilince, efendim jiletlerle çocuklar böyle doğranıyor. Böyle her tarafı kan akıyor çocukların böyle jiletlerle. Ondan sonra kadınlar intihar etmeye kalkıyor. Kocalarına ne olur bizi öldürün diye yalvarıyor. Böyle bir durumda İran Cumhuri İslam Gazetesi, bizim Cumhuriyet Gazetesi gibi herhalde o da, Halep hür kaldı diye manşet atıyor. Aynı Hüsnü Mahalli denen adam da işte Halep'te teröristler öldürülüyor diyor. 300 bin zavallı Müslüman kadın, kız, çoluk, çocuk, yaşlı, ihtiyar, cesetler yerlerde kaldırabilen yok. Kokmuş gitmiş. Yaralılar can çekişiyor. Nerede hastane kaldı? Nerede ambulans kaldı? Ambulansa adam bomba atıyor. Şii milisler ambulansa bomba attı. İşte kaç tane ölü var daha bugün. Dörtlü fazla sayısı arttı. Yani ambulansı bile bombalıyor. Gözlerini kin bürümüş, nefret bürümüş, din düşmanları, efendim, ırkçı, mezhepçi, İslam düşmanları, işte Halep hür kaldı diye adamlar manşet atıyor.